Siz şunu izlediniz mi?
Hello.
Şu videoyu izlediniz mi chat? Delikanlı gibi soruyorum. Skipletmeden size bunu bir 10 dakika izleteceğim. Ciddi manada.
Yok abi, ben Osman'ı istiyorum.
İzlemediniz değil mi? Baba Türkiye'de böyle böyle adamlar var.
Ben Osman'ı istiyorum abi.
Welcome back to The Vocalist.
Bu kadın işte yabancı bir tane reaksiyon falan veriyor. İşte müzik eğitmeni, şan, carçurt bilmem ne. Cem Adrian'ı ilk defa dinliyor. İlk başta küçümsüyor. Bak Cem Adrian'ı ilk başta küçümsüyor. <clears throat> Sonra bir göt oluyor. Tamam mı? Türkçe altyazısı var mı bunun? Türkçe altyazılı izleyelim arkadaşlar bunu. Ayarlar. Türkçe. Chat'im gelin. Birlikte izliyoruz, tamam mı?
My name is Bethany, and today, yet another first-time reaction for me. We are listening to the singer Cem Adrian. He is a Turkish singer, and we're going to hear his cover of Summertime. He has so many songs online to choose from, but this is the video that was sent to me, so we're going to start here, and then I will await your recommendations as to what we should hear next.
Ülkenin kalite anlamında ortası hiç yok. Ya Osman ya Cem Adrian.
Let's do it.
Sürtük göz kamaştırır yazma artık.
<laughs>
<laughs> Tagion bak şimdi bir göt olacak. Kadın bak çıldıracak. Dibi düşecek. Hatta finalde kadın Cem Adrian'a aşık oluyor. Dibi düşecek yani birazdan kadının.
Summer, summertime, and the living is easy, yeah. Fish are jumping, and the cotton is high. Oh, yo, that is rich, and your mind's good looking. So hush, little baby,
Atlarsam hiçbir anlamı kalmaz. İzle. Osman'a dayandım, buna da dayanırsın.
don't you cry.
<laughs> Oh, <laughs> I was not expecting that. We're going like
Bak hala burada piyanistten bahsediyor. Piyanisti falan övüyor bak. Daha hala mevzuyu anlamadı Cem Adrian'la ilgili.
all the way back. That pianist, come on. There is nothing more exhilarating as a singer than having like a good pianist. Like just knowing like you have someone who is willing to collaborate with you, who is like bringing so much to a performance and is allowing you, a lot of people talk about feeding off of an audience, but there's just something collab holds a lot.
Bak burada piyanisti falan övüyor ediyor. Piyanistle ilgili bir şeyler söylüyor. Daha Cem Adrian şova kalkmadı çünkü. Sardım orayı. Geliyor Voidloss'un. İnce ince gelecek.
Summer, summertime,
You saw that, right? Look at that beautiful jaw action. So, like using your articulators to create different colors and different sounds. <sighs> Come on, this is so good.
summer, summertime,
<laughs> Oh, I'm in trouble. I really like this. I could pick this apart for days. I love what he's doing. Those like additional pulses. We're so early in this piece. Like to add so much in so cool.
Burada analiz ediyor falan fistan vesaire. Daha patlamadı ama Cem. Birazdan patlayacak. <clears throat>
Osman daha iyiydi amına.
and the living is easy, yeah.
I love that he's playing around with the meter as well, like the tempo, like not sticking with that traditional melodic rhythm that we're used to. You could hear he, that little H in front. When you're in falsetto like this, you don't necessarily want to use a fry because it would kind of ruin the mood that you've already set. So using that H, that little aspiration, he, is a great way to sort of help the chords come together a little bit more easily, but very gently rather than that fry sound.
Kadın bu arada biliyor ha mevzuyu. Ya dinlediği her şeyi yorumlayabiliyor yani.
And the living is easy, yeah.
Altyazıya bakmayın bu arada. Altyazı çok yanlış çeviriyor arkadaşlar.
Shirt champagne and the cotton is high. Oh, your
I really love how much depth he had in that little riff, and still in falsetto. He has, oh golly.
heart. Oh, that is real.
Çok da yanlış değil bu arada altyazı.
Oh, it's so smooth. It's so luxurious. Oh my gosh, like he's just digging into
Kanka az önce notaya kablo dedi ya.
Tamam, bazı yerlerde yanlış da çok da yanlış değil, o YouTube'un şeyi.
that. Oh, so, okay.
Azizliği.
Aynen.
Oh, that is rich. And your mind's good
Oğlum Cemgir artık kanser oldu mu? Bu adamın kendi orijinal ses tonu değil ve adam şu an orada şarkı söylüyor. Müzik cahilleri. Benim bile müziğim kulak yok.
<chuckles> Aynen.
Ben anladım, sen anlamadın. Maymun istiyor muz. Nasıl girsin adamın daha ne yapsın adam?
Maymunlar beraber güçlü.
Daha da kalınlaştıracak.
Cem ya şarkıya gir ya biz sana
looking. So hush,
şarkı söyleyelim.
Şov yapıyor adam şu an.
little
Did you guys, that's what I'm talking about, collaboration. Like having a pianist who is just on point with you.
Girecek dediğim mevzu da şu: inceden kalına doğru her tonda şarkı söylemeye devam edecek. Ve şu an adamın kendi ses, orijinal ses tonu değil yani. Normal konuşma ses tonu olmayan bir tonda şu an şarkı söylüyor adam. Biz şiddet istiyoruz.
Obviously they've rehearsed, but
baby, don't you cry. Ooh,
Summertime when the living is easy.
Lan sikiyim.
Fisher.
<laughs> I wasn't ready.
Lan sikiyim.
Oh my gosh.
Damn.
Wow. Ooh, okay.
Oh Osman, wow Osman.
Yeah, we're going back. I wasn't ready for that.
Oğlum hile yazmış gibi sanki ya.
Oh my gosh.
Voice modu açmış abi.
Okay, before he <laughs> sings.
Sanki evet, dediğin gibi hani sanki şöyle bir voice modu var abi bak.
Summertime.
Summertime. Anladınız değil mi? Adam gezdiriyor lan orada. Sanki tuşla yapıyormuş gibi yani.
Aynı kişi değil, voice moddan. <laughs>
It's almost like, oh, golly.
Twitch'te bile yapamayız bu arada, doğru.
My brain is going a million miles an hour because it's
Abla burada ince şoklar yaşamaya başladı.
Summertime when the living is easy, fish are jumping when the cotton is high, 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 high. Oh, your dad is rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you, don't you, don't you, don't you cry. I.
Ananı sikeyim herif. Enstrüman dönüştü.
Ya bak bak. Birisi gelse önünde böyle şarkı söylese, sana da deseler ki adamı göm deseler, tamam mı? Adama şöyle dersin. Tamam lan enstrüman da ol, hadi enstrüman ol amına koyayım. Götünü yiyorsa enstrüman olursun. Dersin, adam enstrüman oldu.
Raşit, hemen benim attığıma bakar mısın?
okay.
Hemen, hemen, hemen açman lazım.
Hemen. Hemen.
Hemen açman lazım.
<laughs> This is making me so happy. Basically, he's so smart. Like, when, but
Diyor ki evet bu iyi değil, yapamam falan fistan işte. Çok zekice yapıyor bilmem ne. Evet dudak trilleri bilmem neler cart çurt böyle. Abla burada bir şok olmaya başladı ha, tamam mı? Çünkü her gün insanlar böyle insanlar görmüyorlar şarkı söyleyen.
I want to listen to that trumpet again. And right there, like the air pressure, like that rearticulation of air.
Kadın bu arada mevzuyu biliyor bak, diyor ki ağzında diyor havayı tutuyor, hava basıncıyla yapıyor diyor. Yani pıp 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 yapıyor ya, o da denedi yapamadı. Yapılacak bir şey değil çünkü.
Summertime when the living is easy, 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 Fish and jumping when the cotton is high, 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 high.
Daha da kalınlaştık.
He just did so many things. <laughs> Oh my gosh. This is, oh man. When we talk about the voice as an instrument, he is the summation of like so many colors, so many textures. Like you can do so much with your voice. And I love that he's doing it. He's using it.
Yola geldi.
Wow. There was definitely some false chord
<chuckles> Yola geldi.
Yola gelindi abi.
engagement, I think, at the end there.
Pişmeye başladı.
Ablam Cem Adrian sana bakmaz ablam, haberin olsun. Bakmaz.
Summertime when the living is easy,
<laughs> Cem Atrox.
Jumping when the cotton is high.
Matrox
I almost think it sounds like his false chords were engaged the whole time, and so it was more like throat singing at first, because not only were his false chords engaged, but also his true chords. And then at the end, he released his true chords, which is why you have a little bit more of that growl without the
Oğlum şöyle düşün. Kadın Cem Adrian'ı ilk defa izliyor ve kadının bütün yaptığı analizler doğru. Mesela şeyi bile anladı kadın yani. Bu şarkıyı söyleme ses tonu diyor. Gerçekte kullandığı konuşma ses tonu değil diyor. Bu gerçek sesi değil diyor. Aşağı inip yukarı çıktığını falan çözdü yani kadın. Baktığında okey yani. İlk defa bize dinleseler ne olduğunu anlamayız. Ama kadın mevzuyu biliyor.
tone. It just feels more like
Ama
Sağlam bir kulak oktav bile
speaking.
Osmanlılar daha çok dinleniyor abi.
ölçer ya.
Ne yapacağız o işi?
Neyi ne yapacağız?
Osmanlılar neredesin Osman daha çok dinleniyor.
Ya <laughs> sokacağım.
Şeyi söyleyeceğim Raşit.
Ha.
Ciddi bir şekilde son attığım maç ama ciddi, bunu ciddi attım.
Tamam bakacağım ona. Şunu bir bitirelim.
Time.
Tamam. Bunu gerçekten
French and jumping when the cotton is high. Oh, yo.
Çok kısa durdurdum. Bill diyor ki chatte nasıl yani bu adam zaten fark edilir ki. Hayatında Cem Adrian'ın hiçbir röportajını dinlememiş bir adam. Şu ses tonlarının hangisinin Cem Adrian'ın gerçek konuşma tonu olduğunu sana desem ki bu şarkıyı dinlesem hangisi bu adamın gerçek konuşma tonu desem ampute gibi kalırız hepimiz. Kimse cevap veremez.
Bu arada gerçek ses tonu konuşmadı bu arada. Ben dinliyorum bu adamı. Daha hiç yapmadı kendi ses tonunda.
Çünkü daha adam gerçek ses tonuyla normal diğer yaptığı ses tonlarını da gerçek gibi yaptığı için hepsi çok clean olduğu için mükemmel bir iş yani. Bu anlatılmaz chat.
That is rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry.
Leonard Cohen yapıyor şu anda.
I love that transition. Oh my gosh, this is so fun.
Yakaladı bak geçişi falan da yakalamaya başladı.
Looking so hush, little baby, don't you cry.
Bu gerçek ses tonu bu arada.
No, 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 no. No, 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 no.
Kadın evet yok oldu.
Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Hit.
Hold on. I got a little nervous. <laughs> I don't know if this happens to any of you. I'm gonna go back. Whenever an audience starts clapping, I always get nervous that they're going to end up doing like the 1 and 3 beat as
Kadın daha da düşecek Celil bekle.
opposed to the 2 and 4. Usually they always start on 2 and 4, but some audiences will like transition to 1 and 3 if they can't keep up with like the music or like the reverb of the hall, they can't hear it. Oh my gosh, he's sitting? <laughs> I just saw that. Hold on. Oh, let me go back. Let me go back.
So hush, little baby, Don't you cry. No, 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 no. Oh, no, oh, no, oh, no, oh, no, no. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come.
Tamam, durdurma, durdurma, yeter, durdurma artık.
I know
Düştüğün yere gelelim.
that he has created since.
Oh, no, oh, no, oh, no, oh, no, no. Don't you come back no more.
Right there.
Hit the road, Jack.
Yeah.
Don't you come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no. Hit the road, don't you come back no more, no. Hit the road, don't you come back no more, no more, no more. No. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
Ah, the tiniest nuance.
Don't you
I'm sorry. My goodness, there's so many things that so
Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back, don't you come back, don't you come back.
Diyaframa bak.
that was smooth as silk. One more time.
Back no more. Don't you come back no more. Don't you come back, don't you come back, don't you come back.
Yapma amına koyduğum, yapma.
Mm.
No.
Yeter Tonti
Sanat katili herif.
No. No. No.
Hala kesilmedi nefesi.
No. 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 More.
Oh my gosh. How fun was that? Can we, the breath pressure at the end there, or stamina,
Abla instasını verebiliriz istiyorsan. <laughs>
breath control, whatever you want to call it. <laughs> Like,
İnstasını verelim istersen.
I want to hear that one more time.
Ama pek bir işe yaramaz.
Bir kere daha diyor dinleyeceğim. Piyanist diyorduk kanka, ne oldu ya?
Oh, see, it's so long.
Piyanist falan vardı.
I have to go back even further. Okay.
No.
No.
Tamam abi, kadın dinlesin daha fazla.
Piyanist zaten iyidir ama hani böyle ilk açtığında şey yaptı ya, hani sanki bütün mevzu piyanistmiş gibi takıldı ya, hani böyle seste bir şey yokmuş gibi.
Biz dinlemeyelim yeter.
Değiştikten sonraki kadının da şu surat ifadeleri falan çok tatmin edici bu video.
No.
Bunu nasıl yapıyorum baba ya? İkisi de yani, piyanist de Cem Adrian da.
Abi seni yakın bir zamanda Cem Adrian konserine götüreceğim.
You
Çok iyi. Çok iyi.